Bu aralar belki denk gelmişsinizdir. Cadde ortasında bilinçli bir şekilde namaz kılan insanlar görüyoruz. Cadde ortası derken de kaldırımda demiyorum ha. Bayağı yolun ortasında. Bilerek trafiği tıkıyorlar. Bazılarına deli demişler, bazılarına şovcu demişler. Türlü türlü yorum yapılmış bunun üzerine. Da son zamanlarda bu felaket bir şekilde arttı. Bildiğin gidiyorlar caddenin ortasında duruyorlar, namaz kılıyorlar. Trafiğin ağzına ağzına ediyorlar ve buna da ibadet diyor. Eskiden de vardı. Dünyanın her yerinde de var bunlar. Ama bizde özellikle son dönemlerde ciddi sayıda arttı bunlar. Bir yerlerden artık gazlandıklarını düşünüyorum ben bunları. Geçtiğimiz senelerde bir tane görmüştünüz zaten, tarikatçı bir tip. İzmir'deydi yanlış hatırlamıyorsam. Tramvay hattında namaz kılıyor. Yatsı namazı diye geçirmeye çalışmışlar ama yatsı değil, güneş var. Akşam namazı kılmaya çalışıyor belli ki. O namaz kılana kadar önünde tramvay beklemek zorunda kaldı. Böyle bir tipseniz dini bilgimce yorumlayayım olayınızı. Yaptığınız ibadete girmiyor. Yaptığınız şeyin inancınıza göre katkıdan fazla zararı var. Sen bir insanın hakkına girerek nasıl ibadet yapmaya çalışıyorsun delikanlı? Şovcumuz, provokatörümüz. Tramvayda 200 kişiyi bekletiyorsun. Niye? Kendi namazın kazaya kalmasın diyeymiş. Bırak kalsın lan. Temel bir matematik hesapla bakalım. İslam'da en büyük sorun nedir? Kul hakkıdır. Götürüsü ibadet getirisinden çok çok daha fazladır. Ve sen bir kişiye de değil, 200 kişiye birden yapıyorsun. Ve bunu savunmaya da kalkıyorsun yaptığın eylemi. Temel matematik ya, umarım ilkokulu falan okumuşsundur diye düşünüyorum. 2 artı 2, 5 artı 5, 10 eksi 27 falan bunları hesaplayabiliyorsundur diye düşünüyorum. Hesapla. Gerçekten rahatsız edici seviyelere gelmeye başladılar. Ben bunun arkasında provokasyon olduğunu düşünüyorum. Bir yerlerden birileri bunları gazlıyor. Net bir şekilde ya. Hadi Amerika'daki insanların bazılarını anlıyorsun. Dışarıda namaz kılabilecekleri yerler pek yok. O yüzden gidiyorlar kaldırımda falan kılıyorlar. Cadde ortasında kılamazlar orada bu arada. Yapıştırırlar cezayı. Tutuklamaya kadar götürürler olayı. Almanya'da yapmış işte biri yine. Tramvayın önünde cezasını çekti. İnsanlar senin inancına göre yaşamak zorunda değil. Bizde ise tramvay önünde namaz kılan kişiye ne oldu diye sorarsanız olaydan bir sene sonra bir tane vatandaş çıkıyor, bakıyor ki bu adama hiç kimse ceza kesmemiş, şikayet etmemiş. Bari ben şikayet edeyim de en azından bir soruşturma falan açılsın. Hiçbir şey olmamış gibi davranılmasın. Gidiyor şikayette bulunuyor. Tabii ki sonrasında hiçbir şey de olmuyor. Bunu da çok kullanıyor bazı tarikatlar vesaire. Zamanında şöyle bir olay varmış. Cemaatçi tayfa eylem yapmaya kalktığında, polis müdahale etmeye kalktığında namaza dururlarmış. O sırada tabii polis diğerlerine davrandığı gibi davranamıyor. Başka bir dinden olsan ve orada oturup ibadetini yapmaya kalksan yaka paça alırlar. Bizde olmuyor tabii ki. Çünkü şöyle bir şey var. Şimdi biri öyle bir şeye kalkıştı. Ben buna dokunursam büyük bir günah yazılır bana. O zaman dokunmayayım. Trafikte falan da bunları çok uyaramıyorlar o yüzden. Namaz kılıyor, karışmayayım.
Karışacaksın. Ama dediğim gibi işin içinde provokasyonun çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Belki de malum kesim bilerek yapıyordur buna. Bilerek de karışmıyordur. Çünkü oldu diyelim orada bir kavga çıktı, bir olay çıktı. Al sana bir 20 yıl daha yemelik mağdur edebiyatı. Çünkü kendileri yazmaya kalktığında biliyorsunuz işte benim başörtülü bacıma üstleri deri kırbaçlarla vesaire vesaire saldırdılar diyorlar. Kendileri yazmaya kalkınca mağdur edebiyatını çok iyi yazamıyorlar. O konularda pek bir gelişme yok bunlarda. Bari gerçeğiyle mağdur edebiyatı kasalım diyorlar. Bitmez yani bunların mağduriyeti. İşte birileri karışacak ki sonrasında bir güzel goy goyunu yapalım. Üzerinden para kazanalım. Belki bir iki dönem daha dururuz. Çünkü dıdımın dıdısının torununun eltisinin yengesinin altında Lamborghini yokmuş. Ona da bir Lamborghini çekelim. Olmaz böyle. Senegal'e gidiyorum. Bütün liderlerin altında Lamborghini var. Arkamdan dıdısının dıdısı Lamborghini'ye binemiyor dedirtmem ben diyordur büyük ihtimalle. Tabii ki bu dalgası. Olay ciddi anlamda saçma çünkü. Bak Amerika'dakileri dediğim gibi anlarım. Avrupa'dakileri yine anlarım. Cadde ortasında olanları demiyorum. Oralarda cami gerçekten azdır. İbadet eden insan sayısı da azdır tabii ki. Ama illa namaz kılacaksan gidersin parka veya kaldırımda mı kılacaksın? Kenarda bir yerde kılabilirsin. İnsanların yolunu kapatmadan, rahatsız etmeden. İbadet özgürlüğü diye bir şey vardır. Bunu yapabilirsin. Başkalarını rahatsız ediyorsun ya. Bir de Türkiye'den bahsediyoruz. 88 bin tane cami var lan Türkiye'de. Mescit sayısına girdiğinde yüz binlerce mescit var Türkiye'de. Hadi onlara gidemedin. Mesela bir tane daha tarikatçı tayfa var. Otobanın ortasında durmuşlar. Cemaatle birlikte namaz kılıyorlar. Ya git bir petrole. Bugün içinde mescit olmayan petrol sayısı çok çok az. Kasıtlı olarak yapıyorlar. Ya otobanın ortasında kılma, otobanın kenarında kıl ya. Yok, bulamadın mı? Burada da var park kaldırım. Orada kılınca insanlar bir şey demiyor. Rahat ol. Dediğim gibi ama işte mağdur edebiyatı kasacaklar sonrasında. Bir şeye dokunulmazlık atfettiğinde her zaman böyle şeylerle karşılaşabiliyoruz. Ha diyorsan ki ben camiyle mescitle uğraşmam. Toplanın, imza atılsın, biz de atalım. Bir daha cami yapılmasın. Sonuçta bir caminin maliyeti de ortada. Çok çok büyük paralar. Çok da fazla sinirlenmek istemiyorum ama. Sizin bu konular hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.